Çok sıkı çalışmanız bile gerekmiyor.
Günaydın.
Günaydın.
Aklından bile geçirme.
Siyah Altın Kooperatifinde tek gereken çok istemektir.
İstediğimizi alacağız ve gideceğiz.
Siz ne istiyorsunuz?
Bu hurdaları değil. Dedikodulara göre arkada küçük bir kara borsa işi yürütüyormuşsunuz. Söylemezseniz söylemeyiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Bayım siz iyi misiniz?
Kes sesini! Lütfen!
Çabuk acele edin!
Hadi dostum, saklanamazsın. Çıkalım buradan.
Güvenlik. Hayır sen oradaki. Kımıldama. Dur.
Yürü, yürü. Hadi!
Yürüyen merdiven yukarı çıkıyorlar.
Hey! Durun! Kımıldamayın! Kımıldamayın!
Başıboş birkaç silahlı şahıs var. Polis yardımı lazım. Acilen.
Kımıldamayın! Kımıldamayın! Sakın kımıldamayın! Hey, hop, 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 hop. Hayır dostum, sakin ol. Yaklaşmayın yoksa aşağı atarım.
Hey, hey, ne yapıyorsun?
Sorun yok, her şey yoluna girecek. Hey, hapse geri dönemem. Yaklaşma! Geri bırak!
Çocuğu hemen bırak. Beni dinle. Beni dinle.
Hapse dönmeyeceğim.
Bugün bunu yapmayacağız.
Hadi, hadi gidelim.
Ah, aman tanrım.
Sıkı tutun.
Silahları sevmem.
Gitmemiz lazım. Özür dilerim. Hanımefendi, özür dilerim. Tamam mı? Bu onun fikriydi.
Ve yetkililerin hala bazı soruları var. Aslında ilk soru da pek garip. O da şu. Bu suçu durduran kişi aslında kim? Etrafta dolaşan söylentilere göre polis olmadığına inanılıyor. Ancak birkaç tanığın gördüklerine bakılırsa gizemli bir kadın kurtarıcı.